İkinci dal, çok esrarın anahtarlarına tazamun eden iki sırrı beyan eder. Birinci sır, evliya niçin usulü imaniyede ittifak ettikleri halde meşhudatlarında, keşfiyatlarında çok tehalüf ediyorlar. Şuhut derecesinde olan keşifleri bazen hilaf-ı vaki ve muhtelif hak çıkıyor. Hem niçin ehli fikir ve nazar, her biri kat'i bir bürhanla hak telakki ettikleri efkarlarında birbirine mütenakız bir surette hakikati görüyorlar ve gösteriyorlar. Bir hakikat niçin çok renklere giriyor? İkinci sır. Enbiya-i salife niçin haşre cismani gibi bir kısım erkan-ı imaniyeyi bir derece mücmel bırakmışlar. Kur'an gibi tafsilat vermemişler. Sonra ümmetlerinden bir kısmı ileri de o mücmel olan erkanı inkara kadar gitmişler. Hem niçin hakiki arif olan evliyanın bir kısmı yalnız tevhitte ileri gitmişler. Hatta dereceyi hakkal yakine kadar gittikleri halde bir kısım erkanı imaniye onların meşreplerinde pek az ve mücmel bir surette görünüyor. Hatta onun içindir ki onlara tebaiyet edenler ileride o erkan-ı imaniyeye lazım olan ehemmiyeti vermemişler. Hatta bazıları sapmışlar. Madem bütün erkan-ı imaniyenin inkişafıyla hakiki kemal bulunur, niçin ehli hakikat bazısında çok ileri ve bir kısmında çok geri kalmışlar? Halbuki bütün esmanın, mertebe-i azamlarının masarı ve bütün enbiyanın serveri olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatu vesselam ve bütün kütüb-ü mukaddesenin reisi enveri olan Kur'an-ı Hakim, bütün erkan-ı imaniyeyi vazıh bir surette, pek ciddi bir ifadede ve kasti bir tarzda tafsil etmişlerdir. Evet, çünkü hakikatte hakiki kemale etem öyledir. İşte şu esrarın hikmeti şudur ki, İnsan çendan bütün esmaya mazhar ve bütün kemalata müstahittir. Lakin iktidarı cüz'i, ihtiyarı cüz'i, istidadı muhtelif, arzuları mütefavit olduğu halde binler perdeler, berzahlar içinde hakikati taharri eder. Onun için hakikatin keşfinde ve hakkın şuhudunda berzahlar ortaya düşüyor. Bazılar berzahtan geçemiyorlar kabiliyetler başka başka oluyor. Bazılarının kabiliyeti, bazı erkan-ı imaniyenin inkişafına menşe olamıyor. Hem esmanın cilvelerinin renkleri masara göre tenevvü ediyor, ayrı ayrı oluyor. Bazı mazhar olan zat, bir ismin tam cilvesine medar olamıyor. Hem külliyet ve cüz'iyet ve zilliyet ve asliyet itibarıyla cilve-i esma, başka başka suret alıyor. Bazı istidat cüziyetten geçemiyor ve gölgeden çıkamıyor ve istidada göre bazen bir isim galip oluyor. Yalnız kendi hükmünü icra ediyor. O istidatta onun hükmü hükümran oluyor. İşte şu derin sırra ve şu geniş hikmete esrarlı, geniş ve hakikatle bir derece karışık bir temsille bazı işaretler ederiz. Mesela zühre namıyla nakışlı bir çiçek ve kamera aşık hayatlı bir katre ve güneşe bakan saffetli bir reşayı farz ediyoruz ki her birisinin bir şuuru, bir kemali var ve o kemale bir iştiyakı bulunuyor. Şu üç şeyde çok hakikatlere işaret etmekle beraber nefis ve akıl ve kalbin sülüklerine işaret eder ve üç tabaka ehli hakikate misaldir. Haşiye, her tabakada dahi üç taife var. Temsildeki üç misal, her tabakadaki o üç taifeye, belki dokuz taifeye bakar, yoksa üç tabakaya değil. Birincisi, ehli fikir, ehli velayet, ehli nübüvvetin işaratıdır. İkincisi, cismani cihazatla kemaline sahip hakikate gidenleri ve nefsin teskiyesiyle ve aklın istimaliyle mücahede etmekle hakikate gidenleri ve kalbin tasfiyesiyle ve iman ve teslimiyetle hakikate gidenlerin misalleridir. Üçüncüsü, enaniyeti bırakmayan ve asara dalan ve yalnız istidlaliyle hakikate giden ve ilim ve hikmetle ve akıl ve marifetle hakikati aramaya giden ve iman ve Kur'an'la fakr ve ubudiyetle hakikate çabuk giden, ayrı ayrı istidatta bulunan üç taifenin hikmeti ihtilaflarına işaret eden temsillerdir. İşte şu üç tabakanın terakkiyatındaki sırrı ve geniş hikmeti, zühre, katre, reşha ünvanları altında bir temsille bir derece göstereceğiz. Mesela güneşin kendi halikanın izniyle ve emriyle üç çeşit tecellisi ve in'ikası ve ifazası var. Birisi çiçeklere, birisi kamere ve seyyarelere, birisi şişe ve su gibi parlaklara verdiği ayrı ayrı in'ikaslarıdır. Birincisi üç tarzdadır. Biri külli ve umumi bir tecelli ve in'ikastır ki bütün çiçeklere birden ifazasıdır. Biri de has bir tecellidir ki her bir neve göre bir hususi inikası vardır. Biri de cüz'i bir tecellidir ki her bir çiçeğin şahsiyetine göre bir ifazasıdır. Şu temsilimiz o kavle göredir ki çiçeklerin süslü renkleri güneşin ziyasındaki yedi rengin istihali inikasiyesinden neşet ediyor. Ve bu kavle göre çiçekler dahi güneşin bir çeşit ayneleridir. İkincisi, Güneşin kamere ve seyyarelere, Fatır hakimin izniyle verdiği nur ve feyizdir. Şu külli ve geniş feyiz ve nurdan sonra kamer, o ziyanın gölgesi hükmünde olan nuru, güneşten külli bir surette istifade eder. Sonra hususi bir tarzda denizlere ve havaya ve parlak toprağa ve bir sureti cüz'iyede denizin kabarcıklarına, ve toprağın şeffaflarına ve havanın zerrelerine ifade ve ifazasıdır. Üçüncüsü, güneşin emri ilahi ile cevvi havayı ve denizlerin yüzlerini birer ayine ederek safi ve külli ve gölgesiz bir inikası var. Sonra o güneş denizin kabarcıklarına ve suyun katrelerine ve havanın reşhalarına ve karın şişeciklerine her birine birer cüz'i aksi, birer küçük timsalini veriyor. İşte güneşin her bir çiçeğe ve kamere mukabil her bir kadreye, her bir reşaya, mezkur, üç cihette ikişer tarikle teveccüh ve ifazası var. Birinci tarik, bil asale, doğrudan doğruya, berzahsız, hicapsızdır. Şu yol, nübüvvetin tarikını temsil eder. İkinci yol, berzahlar tavassut eder ayine ve masarların kabiliyetleri şemsin cilvelerine birer renk takıyor. Şu yolsa velayet mesleğini temsil eder. İşte zühre, katre, reşha her birisi evvelki yolda diyebilirler ki ben umum alem güneşinin bir aynesiyim. Fakat ikinci yolda öyle diyemez. Belki ben kendi güneşimin aynesiyim. Veyahut nev'ime tecelli eden güneşin aynesiyim der. Çünkü güneşi öyle tanıyor. Bütün aleme bakar bir güneşi göremiyor. Halbuki o şahsın veyahut nev'inin veya cinsinin güneşi, dar berzah içinde mahdut bir kayıt altında ona görünüyor. Halbuki kayıtsız, berzahsız, mutlak güneşin asarını o mukayyet güneşe veremiyor.'' Çünkü bütün yeryüzünü ısıtmak, tenvir etmek, umum nebatat, hayvanatın hayatlarını tahrik etmek ve seyyaratı etrafında döndürmek gibi haşmet nüma eserleri, o dar kayıt ve mahdut berzah içinde gördüğü güneşe şuhudu kalbi ile veremiyor.'' Belki o asar-ı acibeyi eğer o şuurlu farz ettiğimiz üç şey o kayıt altında gördüğü güneşe verse de sırf akli ve imani bir tarzda ve o mukayyet aynı mutlak olduğunu bir teslimiyetle verebilir. Fakat o insan gibi akıllı farz ettiğimiz zühre, katre, reşa şu hükümleri yani pek büyük asarı güneşlerine isnat etmeleri aklidir, şuhudi değil. Belki bazan hükmü imanileri şuhudu kemliyelerine müsaade eder. Pek güçlükle inanabilirler. İşte hakikate dar gelen ve bazı köşelerinde hakikatin azaları görünen ve hakikatle karışık şu temsil içine üçümüzle girmeliyiz. Üçümüzde kendimizi zühre, katre, reşha farz edeceğiz. Zira onlarda farz ettiğimiz şuur kafi gelmiyor.'' biz aklımızı dahi onlara katmalıyız. Yani onlar maddi güneşlerinden nasıl feyz alıyorlar, biz de manevi güneşimizden öyle alıyoruz, anlamalıyız. İşte sen ey dünyayı unutmayan ve maddiyata tevagul eden ve nefsi kesafet peyda eden arkadaş, sen zühre ol. Nasıl ki o zühre çiçeği ziyayı şemsten inhilal etmiş bir renk alıyor.'' ve o bir renk içinde şemsin timsalini karıştırıp kendine zinetli bir suret giydiriyor. Zira senin istidadın dahi ona benzer. Hem şu esbaba dalmış eski Said gibi mektepli feylesof ise kamere aşık olan katre olsun ki kamer güneşten aldığı ziya zillini ona verir ve onun göz bebeğine bir nur verir. O da o nurla parlar. Fakat o katre onurla yalnız kameri görür, güneşi göremez. Belki imanıyla görebilir. Hem şu her şeyi doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tan bilir, esbabı bir perde telakki eder fakir adam, o da reşa olsun. Öyle bir reşa ki kendi zatında fakirdir. Hiçbir şeyi yok ki ona dayanıp zühre gibi kendine güvensin. Hiçbir rengi yok ki onunla görünsün başka şeyleri de tanımıyor ki ona teveccüh etsin. Halis bir saffeti var ki doğrudan doğruya güneşin timsalini göz bebeğinde saklıyor. Şimdi manen biz bu üç şey yerine geçtik. Kendimize bakmalıyız. Bizde ne var, ne yapacağız? İşte bakıyoruz ki bir zat-ı kerim ihsanıyla bizi gayet derecede tezyin ve tenvir ve terbiye ediyor.'' İnsansa insan edene perestiş eder. Perestişe layık olana kurbiyet ister ve görmek talep eder. Öyleyse her birimiz istidadımıza göre o muhabbet cazibesiyle sülük edeceğiz. Ey zühre misal! Sen gidiyorsun. Fakat çiçek olarak git. İşte gittin. Terakki ede ede ta bir mertebi külliyeye geldin. Güya bütün çiçeklerin hükmüne geçtin. Halbuki Zühre kesif bir aynedir. Onda ziyadaki yedi renk inhilal ve inkisar eder. Şemsin aksini gizler. Sen sevdiğin güneşin yüzünü görmekte muvaffak olamazsın. Çünkü kayıtlı olan renkler hususiyetler dağıtıyor, perde çekiyor, gösteremiyor. Sen şu halde suretlerin berzahların ortaya girmesiyle neşet eden firaktan kurtulamazsın. Lakin bir şartla kurtulabilirsin ki sen kendi nefsinin muhabbetine dalmış olan başını kaldırasın ve nefsin mehasiniyle telezzüz ve iftihar eden nazarını çekesin, gökyüzündeki güneşin yüzüne atasın. Hem baş aşağı cel bir rızık için toprağa bakan yüzünü yukarıdaki şemse çeviresin. Çünkü sen onun aynesisin. Vazifen aine darlıktır. Bilsen, bilmesen hazini rahmet kapısı olarak toprak tarafından senin rızkın gelecektir. Evet, nasıl bir çiçek güneşin küçücük bir ainesidir. Şu koca güneş dahi gök denizinde şemse ezeliğinin nur isminden tecelli eden bir lem'anın katre misal bir ainesidir. Ey kalbi insani! Sen Nasıl bir güneşin aynesi olduğunu bundan bil. Bu şartı yaptıktan sonra kemalini bulursun. Fakat güneşi nefsül emirde nasılsa öyle göremezsin. O hakikati çıplak anlamazsın. Belki senin sıfatlarının renkleri ona bir renk verir ve kesafetli dürbünün bir suret takar ve kayıtlı kabiliyetin bir kayıt altına alır. Şimdi sen dahi ey katre içine giren hakim feylesof. Senin katri fikrin dürbünüyle, felsefenin merdiveniyle ta kamera kadar terakki ettin. Kamera girdin. Bak, kamer kendi zatında kesafetli, zulümatlıdır. Ne ziyası var ne hayatı. Senin sayin beyhude. ilmin faidesiz gitti. Sen yesin zulümatından ve kimsesizliğin vahşetinden ve ervah habisenin iz acatından ve o vahşetin dehşetinden şu şartlarla kurtulabilirsin ki tabiat gecesini terk edip hakikat güneşine teveccüh etsen ve yakinen inansan ki şu gece nurları gündüz güneşinin ışıklarının gölgeleridir bu şartı yaptıktan sonra sen kemalini bulursun fakir ve karanlıklı kamer yerine haşmetli güneşi bulursun fakat sen dahi öteki arkadaşın gibi güneşi safi göremezsin. Belki senin aklın ve felsefen ünsiyet ve ülfet ettikleri perdeler arkasında ve ilim ve hikmetin nesçettiği hicapların halfinde ve kabiliyetin verdiği bir renk içinde görebilirsin. İşte Reşa misal üçüncü arkadaşınız ki hem fakirdir hem renksizdir. Güneşin hararetiyle çabuk tebahhur eder, enaniyetini bırakır, buhara biner, havaya çıkar. İçindeki maddi kesife, narı aşkla ateş alır. Ziya ile nura döner. O ziyanın cilbelerinden gelen bir şua yapışır, yanaşır. Ey reşa misal! Madem doğrudan doğruya güneşe aynadarlık ediyorsun, sen hangi mertebede bulunsan bulun, aynı şemse karşı aynel yakın bir tarzda safi bakılacak bir delik, bir pencere bulursun. Hem o şemsin asarı acibesini ona vermekte müşkilat çekmeyeceksin. Ona layık haşmetli efsafını tereddütsüz verebilirsin. Saltanat-ı zatiyesinin dehşetli asarını ona vermekte hiçbir şey senin elinden tutup ondan vazgeçiremez. Seni ne berzahın darlığı ne kabiliyetlerin kaydı, ne aynelerin küçüklüğü seni şaşırtmaz. Hilaf-ı hakikate sevk etmez. Çünkü sen safi, halis, doğrudan doğruya ona baktığın için anlamışsın ki, mazharlarda görünen ve aynelerde müşahede olunan güneş değil, belki bir nevi cilveleridir, bir çeşit renkli akisleridir. Çendan o akisler onun ünvanlarıdır. Fakat bütün asarı haşmetini gösteremiyorlar. İşte şu hakikatle karışık temsilde böyle başka başka üç tarikle kemale gidilir. Ve o kemalatın mezayasında ve mertebe-i şuhudun tafsilatında başka başkadırlar. Fakat neticede ve hakka izan ve hakikati tasdikte ittifak ederler. İşte nasıl bir gece adamı ki hiç güneşi görmemiş, yalnız kamer aynesinde bir gölgesini görüyor. Güneşe mahsus haşmetli ziyayı, dehşetli cazibeyi aklına sığıştıramıyor. Belki görenlere teslim olup taklit ediyor. Öyle de veraseti Ahmediye aleyhissalatü vesselam ile Kadir ve Muhyi gibi isimlerin mertebeyi uzmasına yetişmeyen Haşr-ı Azam'ı ve kıyamet Kübra'yı taklidi olarak kabul eder. Akli bir mesele değildir der. Çünkü hakikati haşir ve kıyamet ismi azamın ve bazı esmanın dereceyi azamının mazharıdır. Kimin nazarı oraya çıkmazsa taklide mecburdur. Kimin fikri oraya girse haşir ve kıyameti gece gündüz, kış ve bahar derecesinde kolay görür, itminanı kalple kabul eder. İşte şu sırdandır ki haşir ve kıyameti en azam mertebede, en ekmel tafsilatla Kur'an zikrediyor. Ve İsmi Azam'ın masarı olan Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam ders veriyor. Ve eski peygamberlerse hikmeti irşadın iktizasıyla bir derece basit ve iptidai bir halde olan ümmetlerine haşri en azam bir derecede en geniş bir tafsilatla ders vermemişler. Hem şu sırdandır ki, bir kısım ehli velayet bazı erkanı imaniyeyi mertebeyi uzmasında görmemişler veya gösterememişler. Hem şu sırdandır ki marifetullah da derecat arifin çok tefavüt ediyor. Daha bunlar gibi çok esrar şu hakikatten inkişaf eder. Şimdi şu temsil hem bir derece hakikati ihsas ettiğinden hem hakikat çok geniş ve çok derin olduğundan biz dahi temsille iktifa ediyoruz haddimizin ve takatimizin fevkinde olan esrara girişmeyeceğiz